Ben Ya Rabbi senin muradın diye yazmadım. Mustafa'nın anladığı ve yorumlayabildiği kadarıyla yazmıştım. Ben kendimi kurtarmadım. Ben meal konusundaki hocam şeyi söyleyebilirim size. En büyük riski vebal altında kalma riski. Çünkü insanımıza bir fikir aşısı yapılmış. Meal okuduğunda Ali Bulaç'ın, Elmalı Hamdi Yazır'ın, Suat Yıldırım'ın, Mustafa Öztürk'ün, Yaşar Nuri Öztürk'ün, her kimseyi kendi tercih ettiği mana takdirini okuyorum gibi değil de Allah'ın muradını ve beyanını, kastını okuyorum gibi anlıyor. Kaç kere söylerseniz söyleyin bu değişmiyor. Hele de bir münakaşanın konusuysa ayetler, işine gelen ayeti Allah böyle buyurdu diye size karşılık verdiğinde istismara da konu oluyor. Onun için meal konusundaki en büyük zorluk bence o ibarelerin altındaki ezilmişlik değil hocam. Onlar bir şekilde aşılıyor. Bir müfessirde bulamazsanız çözümü bir başkasında buluyorsunuz. En büyük endişe, Mustafa bir ayete böyle bir mana verdin, bu insanları yoldan çıkarttın. Senin yüzünden savruldular, gittiler şu tarafa doğru. Ben bunun altında kalmaktan korkuyorum. Onun için bu Facebook, Facebook üzerinden hocam diye böyle muhabbetle benim peşime düşenlerden hep korkmuşumdur. Kapatın Face gruplarını dedim.
Müthiş takipçileriniz var.
Tanımasınlar.
dört beş bin tane takipçiniz var.
Efendim hocam. Yok ya, istemiyorum takipçi. Ondan sonra bir paralel yapı çıkar ileride ortaya. İstemiyorum.
Şimdi hocam biz